Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Herkese hayırlı günler, hayırlı perşembeler. Cümleten selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İlerleyen saatlerde e, konuşacağım ama şu an bir çekimim var. Ayhan kargoya gidecek. O yüzden e, bunu bir hemen e, Ankara'ya gidecek. altı tane soframız yok. beş, üç siyah, iki yeşil soframız var. Ankara'ya Merve kızıma, Ayça kızıma, Fatma bacıma buradan selam olsun. Ankara'ya bütün takipçilerime kucak dolusu selamlar.
Fatma anneleriymiş.
Ee, ondan sonra dedim ya Fatma bacım diye. Annesi olduğu için onu büyük kullandım. Ee, Merve, Ayça ve Fatma bacıma teşekkür ederim. Ankara'da da sofra çoktur bence ama beni tercih etmişsiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Şöyle göstereyim sofra bezlerimi. Sofra bezlerim büyük. Çekmek bırakmayan yüz elli T L. Şöyle hiç yıkadığınız zaman filan hiç öyle şeysi bozulmayan sofra bezlerimiz var. Bunu e, YouTube'dan izlemişler. O yüzden abla beş tane bize sofra bezi gönderir mi dediler. Benim için sorun yok, gönderirim dedim. Buradan tekrardan selam olsun. Ayça kızım seni de öpüyorum. Merve kızım seni de öpüyorum. Fatma bacım seni de öpüyorum. Kesenize bereket olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ettim. Ondan sonra can dostlarım, bir yandan koyun, bir yandan da <clears throat> üç dört dengesiz var. Her zamanki gibi kanalımda tekrar yeniden piyasaya çıktılar biliyorsunuz. Hande bir şey yaptı. Ev turu yaptı. Yok yazmışlar ki keşke düz çekseydin, sesini vermeseydin. Hayırdır, Hande'nin sesinden de mi rahatsız oldunuz? İnsan büyüklük ne demektir? Büyüklük nasıl bir şeydir bilir misiniz? O yazanlara diyeyim buradan. Büyüklük iyi günler, e, yuvanda mutlu ol. Güle güle otur. Budur yani. Mesaj budur. Aman irdelediniz, aman yok salonu olmamış, yok e, mutfağı karman çormanmış. Neresi karman çorman mutfağın? E, yedek yan komşularından kapı açıp yedeklerini mi koyacak? Burada da iki katlı binada oturdu. İki katlı dubleks dairede oturdu. Ee, orada da güzel salonunu çitmiş, dizmiş. Yatak odasının gardırobunu takamadılar. Onu üst üstüne koyup kaldırmak zorunda kaldı. Çünkü gömme dolap. Yani sonuçta kendi evi değil ki ilin evi. Niye bu kadar irdelediniz? Sokaklarda yatanlar var, çöplerde yatanlar var. Evi olmayan, barkı olmayan insanlar var. O kadar ki beyniniz şu kadar kalmış ki kalbiniz nokta kadar, beyninizde sıfır. Bu kadar şeysiniz. Geri dönüşümü olmayan şahıslarsınız. Yani kendinize macera arıyorsunuz. Bazı insanların açığını arıyorsunuz. Bazı insanların e, ne olsa da ne edisek diye peşine düşmüşsünüz.
Yani insan işte bu yüzden hiçbir şekilde kaç gündür o yüzden çekim e, yani yaptırmıyordum. Ben ben kendim söyledim. Gerek yok diye çocuk da çekmiş. Neyi bu kadar ele aldınız, dile aldınız, yürüdünüz? Yani ney bu kadar? Ney bu kadar? Kumeslerde oturanlar var. Bir kanepenin üstünde oturanlar var. Evi olmayan var. Üstünde çatısı olmayıp cıppır cıppır suyu akanlar var. Bu kadar mı sonradan görmeyiz? Bu kadar mı kendimizi kaybettik? Bu kadar mı kendimizi, şeylerimizi, beyinlerimizi, zihinlerimizi kaybettik? Ne var benim kızımın oturduğu evde? Ne var? Kendi evi mi? Kendi evi olsa bile ne, ne var? Mutfağında bu, bu baştan başa dolabı mı yok? Antresi tamamen dolaplı, yatak odası gömme dolap. Ne var oturduğu evde? Çok mu lüks oturuyorsunuz? Çok mu lüks yaşıyorsunuz? Ha şunu da söyleyeyim. Çok lüks, kendini lüks gösteren insanlar da var. Çok kendini lüks gösteren insanlar da var. Ben sadece inan hayretler içinde sadece okudum. Belki çoğunuz da görmüşsünüzdür. Çekse bir türlü, çekmese bin bir türlü. Toptancılarımızın günüydü. Bugün gelmedi. Yani eleştirinin de bir dozu olur. Eleştirinin de bir şeysi olur. Ben YouTube çekiyorum diye sizin her yazdığınıza boyun eğmek zorunda değilim ki. Sen kimsin? Sen kimsin? Yatın katın olsa kaç, kaç, kaç yazar? İnsan olmadıktan geli. Sen kimsin ki öyle şeyler yazıyorsun? İstersen yatın katın olsun. İnsan olmadıktan geli, insan şeysiz sıfatı taşımadıktan geli. Yatlarınız olsa ne yazar, katlarınız olsa ne yazar? O dediğiniz hakaretleri hep sizi geri iade ediyorum. Siz benim çocuklarımın tırnağının kemiği de olamazsınız. Belki saraylarda yaşıyorsunuzdur. Belki katlarda yaşıyorsunuzdur. Lüks evlerde yaşıyorsunuzdur ama insana lüks neresi olur biliyor musunuz? Yaşadığınız yer değil. Şu dilinizle çekmediğiniz yerler bir de öbür dünyanın toprağın altı var. Dua edin de oralarınız iyi olsun. Buralarda saltanatlarınızı sürün. Buralarda saltanatlarınızı sürün. Elbet bir gün o güneş herkese doğacak. Benim çocuklarım azından yetinmeyi bilir. Benim çocuklarımın lükste gözleri yok. Sonradan görme değil benim çocuklarım. Benim çocuklarım sonradan görme olsaydı aynı sizin yazdığınız şekilde olurlardı. Ama çok şükür elhamdülillah onlar baba evinde her şeyi tattı. Sonradan görme değiller. Sonradan görme olanları hep görüyor. Sonradan görmeleri. İnsan utanır ya. İnsan yaşından utanır, başından utanır. Eleştirirken yazdığı yazıdan utanır.
Derdiniz benim çocuklarım olmuş. Yarıkçısı olmuş. O yüzden işte hiçbir şeyimi çekiyor mu? Bir çocuklarımın geldiği gün o kadar da çekmeyecektim. Sadece Fulya çekti. Anne pide yaptık şöyle otururken bir çekelim diye. Ben hiçbir özel hayatımı, hiçbir çoluğumu çocuğumu otururken, yemek yerken, çay içerken aldığımı, verdiğimi, koyduğumu, yaptığımı hiç çekiyor mu? Hiç çekmiyorum. Niye? Sonradan görme değilim. Sonradan görenler çeker onu. Villalarda otur bakalım. Sen e, o yazıyı yazanlar. Keşke sesini, sen benim kızımın sesine kurban ol. Siz benim kızlarımın seslerine kurban olun, kurban. Ayarına çıkabilir misiniz ki işte? İsterseniz saraylarda yaşan. Ama benim kızlarımın ayarına asla çıkamazsınız. Anca öyle geriden bakar bakar mesaj yazarsınız. Reziller. Diyecek çok lafım var da neyse seslenmeyeyim. Sustukça da üstüme geliyorsunuz. Sustukça da üstüme geliyorsunuz. Susuyum diyorum, konuşmayayım diyorum ama sustukça geri üstüme geliyorsunuz. Benim YouTube çekiyorum diye hiç kimsenin çocuğum, çoluğum, çocuğum, gelinim, kızım, torunum, oğlum kimsenin maskarası değil. YouTube çekiyorsam ben hakkımı çekiyorum, emek veriyorum, emek şöyle alın teri döküyorum yeri geliyor YouTube çekerken, yaparken, çatarken. Hiç kimsenin maskarası değil benim çoluğum çocuğum. Haddinizi bilin. Haddinizi bilin. Senin kızın oğlun da şiirlerde yaşasın. Dubleks dairelerde yaşasın. Ondan sonra hizmetçilerin içinde yaşasın. Kaç para eder? Hizmetçin olsa, çalışanın olsa, ondan sonra evin lüks olsa, bir elin sıcak suda olsa, bir elin yağda balda olsa ne yazar? Şura önemli, şura. Şu kadar, şu kadar kalbiniz var, şu kadar. Beyniniz zaten yok. Beyniniz de yanmış. Bir de yaktıysanız. O kadar çok diyecek lafım vardı, o kadar çok konuştum beynimle ki sinirlenince hiçbir şey kalmıyor. Ben size Allah'a havale ediyorum. Benim çoluğumdan çocuğumdan uzak durun. Benim çocuklarımın hakkında yorum yazmam. Hatta da benim kanalıma girmen. üç bin izleneyim. Girmem benim kanalıma. Girmem de yazmam da. Hadi can dostlarım. <clears throat> Görüşmek üzere. Ayhan öğlen olmadan götürsün bunu yatırsın. Kalın sağlıcakla.
Cümleten selamünaleyküm can dostlarım. Sevil'in Dunyasi YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür biz de iyiyiz. Ee, bugün biz markete gittik. <clears throat> Ondan sonra dedim ki anne bugün de market alışverişi yaptığımın videosunu çekeyim sana atayım dedim. O da tamam dedi.
Bugün de BİM'e gittik can dostlarım. Bugün BİM'de e, bir koli yumurta doksan milyonuydu. Onda ben gidene kadar kalmamış. Onda bizim orada bir tane akrabamız var. Var da dedi. Bir, bir koli var dedi. O da kırılmış içinde üç tane. Ben de sıkıntı yok olsun ver dedim. Nasıl olmuş dedim. Geri yani onu alır. Şeye dökerim tavaya dedim. Şöyle can dostlarım. <clears throat> Senfoni bulaşık deterjanıymış. Ekonomik ambalajı. Şöyle bir biz patlak dedik can dostlarım. Şöyle bir patlak deterjan aldım. <laughs> Şöyle bulaşık deterjanı. Ondan sonra şöyle e, pilicin bir kilo yedi yüz yetmiş altı gram tavuk aldım can dostlarım. Şöyle. Ayaz. Ne oluyor annem? Şöyle rastgele açalım. Ne çıkarsa can dostlarım. Şöyle Avşar'ın karadutlu e, içeceğini aldım. Ondan sonra Tombik'in markası Tombik'miş. Şöyle kaç gram? dört yüz gram e, doğranmış sucuk aldım. Şöyle Sayley'in e, kakaolu fındıklı çikolatasını aldım. Kahvaltılık can dostlarım. Şöyle e, Bruno muz aromalı kremalı sandviç bisküvi aldım. Şöyle. Okumadı yine belleyeceğim sanki. Ülkenin paylaşımlıymış can dostlarım. E, can dostlarım. Çivi çiziviç aldım. Şöyle. Bakayım başka ne var. Ha. Şöyle çörek otu aldım. Bittiydi can dostlarım. En sonunu sabah böreğin üstüne döktüydüm. Şöyle tamam. Şöyle markası da biri biriymiş can dostlarım. Orta boymuş. Onda bildirim gidince bizim demirci koy, koymamış. Canım köyüm. Onda böyle kırık diye ayırmışlar. Ben de alırım dedim. Öyle deyince kimin hemen verdiler. Bakalım neresi kırılmış. Dur hele, kırık da yok sanki. Hey vallahi görüyor musunuz şansımı can dostlarım? Vallahi kırık değil. Bakın. Kırık diye ayırmışlarmışmış. Kırık da değilmiş. Bu niye böyle ki? Bak ne can dostlarım yumurtanın tepesine. Niye böyle oldu ki? Neyse fark etmez. Şansıma bunda güldü kaderim can dostlarım ilk defa. İlk defa bir şeyde yüzüm güldü. Kaderim götürdü. Durun bakayım şunda ne var? Ha şöyle. Bunun adı değişmiş diyemiyorum. Plus A plus. Şöyle şampuan. Bakayım. Besleyici yağ terapisi, Hindistan cevizi ve argan. Yıpranmış saçlar içinmiş can dostlarım.
Bir poşet de şöyle. Bura tam bir milyar sekiz yüz seksen iki T L tuttu can dostlarım. Şöyle pazara gidemediydim. Ondan bunun da kilosu seksen beş milyonmuş can dostlarım. Şeyin domatesin şöyle bir kilo ittim itmedi mi bilmiyorum. Şöyle bir tane poşet şey aldım. Domates. Şöyle eti burçağın püsküvitini aldım. Bisküvi. <laughs> Şöyle dostun süzme peynirini aldım can dostlarım. Ayaz şimdi o domatesleri geri kim düşürecek annem? Nasıl iyisin? Topla bakayım. Toplayacağım mı? Ha yiyeceğim. Dur şöyle görünüyor mu? Abi vallahi aldı gitti can dostlarım. Benim çocuklarım domates pek sever. Bir tane cips aldım büyük boy. Coşa coşa yiyorlar can dostlarım. O diyor bir, o diyor vermem. Bakayım şarjım az kalmış. Dur on kalmış. Şöyle. Sizler ne yapıyorsunuz can dostlarım? Gününüz nasıl gidiyor? Hayatınız nasıl gidiyor? Şöyle Saklıköy'ün çikolata kremalı tam tahıllı bisküvi. Bunları ben kendim ne yemem can dostlarım. Armin çocuklar pek seviyor. Kakaolu tahin helvası şöyle. Bundan aldım. En son cuma sonra yurdumun garnitürünü aldım. Biz eskiden bunu hiç sevmezdik. Şimdi de sevesimiz tuttu. Şöyle Aknaz'ın tam yağlı taze kaşar peynirini aldım. Kaşar can dostlarım. Şu küçücük yüz milyon. Şöyle de açık büfe Pınar'ın salamını aldım. Ha durun. Şöyle de paketine e, parçalamışlar can dostlarım. Şöyle dost e, benim çocuklara ben bir şap kullanıyordum. Onda bir de yokmuş. Bu varmış. E, dost sütten, dosttan doğayaymış bu. Daha yeni mi çıkmış? Ben ilk defa gördüm bunu. Şöyle bir kolide on iki, içinde de on iki tane oluyor can dostlarım. on iki tane de böyle bir alışveriş yaptım. Ee, bunu e, bir tane takipçimiz e, ben alışveriş yapayım diye bu parayı bana göndermiş can dostlarım. Oruç geliyor ya. Evin ihtiyacını alsın diye. Buradan onun ince düşün, düşüncesi için çok teşekkür ederim. E, aslında ben e, süt, cici bebe, ondan sonra şey alacaktım. Beyaz nem alacaktım. Annem de onları alınır sen evin ihtiyacını al dedi. Öylelikle yani can dostlarım ben evimin ihtiyacını aldım. Şimdi bu ihtiyacım vardı. Daha da oruca da oruca giriyor ya can dostlarım. Hani herkes buzlu, buzluğunu dikfrizine şimdiden biriktirir. Tavuk, göğüs, but, şu şu. Öyle alışveriş yapsın demiş. Ben bu yönde tercih ettim.
Buradan da ince düşünülmesi için çok teşekkür ederim. Kesesine bereket. Sağ olsun, var olsun. İsmini veremiyorum, tanıyorum ama kendisini Instagram'dan ulaştı bana. Ee, böyle daha, daha doğrusu dün Berat Kandili'nde. Bu arada herkesin geçmiş Berat Kandili mübarek olsun. Berat Kandili'nde işte e, başkasına vermek yerine benim aklıma siz geldiniz. Yani çocuklarına canınız ne istiyorsa işte can dostlarım öyle bir alışveriş yapın dedi. Ben de böyle bir alışveriş yaptım. Ee, öyle. Bakın kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Vallahi can dostlarım ne diyeyim, daha ne öğrenelim, ne konuşalım? Girim iyileştirirken de mi konuşalım? Armin! Bir de cips aldım can dostlarım, şöyle büyük boy. Çok yesinler diye. Ben ne bileyim kavga edeceklerini. Sabah beri kavga ediyorlar. Pazar, aman pazar ne ya? Ahırım pazara gitti. Markette de çocuklar bebek arabasına koydum can dostlarım. Yavaş yavaş gittim. Onda girip babamı aradım yolda. Babam da kızdı. Niye haber vermeden çıktım? Ben seni götürürdüm diye. Bir de babacık çocuklar geçsin diye dedim. Tamam sen markete git alışverişini yap otur ben geliyorum dedi. Geri Necip Tav dükkanı var burada. Orada yakaladı beni. Ondan sonra bebek arabasını arabaya koyduk gayrı. Ondan gittik can dostlarım. Daha da üstünde babam yitirdi. Yine markette çok tutmuş. Ayrıca da babama buradan teşekkür ederim. Canım babam. Tek tanem. Amca hadi bay bay yapalım Ayaz. Can dostlarım bir oğluşuma bir bakın bir bakın. Teyzeleri çocuğum tıraş oldu. Ay sana mı yiyeceğim? Ayaz bir bay bay yap. Ayaz bay bay yap. Bakın çiziğine neyim bir bakın benim oğlumun. Üç kişi tutmuş can dostlarım. Vallahi da yine de olmuş tıraşı.
Anne.
Ama şimdi bay bay yap. Öpücük öp de. Hı.
Anne.
Can dostlarım çocuklar kış günü ne giyer? Kazak giyer. Ondan sonra ne bileyim ne giyer.
Anne.
TikTok'a varana kadar yorum yapıyorsunuz. Geçen bir de Armin'den ayağa sarılırken ben videolarını çektiydim. Fuya çocukların aynı özelsiz gibi giydiriyorsun. Yokmuş gibi giydiriyor.
Anne.
Ne annem? Tamam açayım giy, tamam mı? Vallahi ben gayet de çocuklarımı gayet iyi giydiriyorum. Evde de şey tuvalet giydirip sıpaları gezdirecek değilim. Kış günü ne giyilir? Misafirliğe giderken tabii ki de özeniyorum. Mesela özeniyorum dediğim tabii anne koskoca anneleri var butikçi. O ne mesela yeni moda ne gelirse ne getirtirse hepsi de benim çocuklarımın bedenine yaşına göre zaten getiriyor. Benim çocuklarım giyeceği başından aşağı aşıyor. Ey!
Baba dad.
Açayım. Ama bu can dostlarım benim sıpalarım bir seviyor salamı.
Uyu, uyu.
O yüzden ben evde yani şey giydirecek değilim. Can dostlarım kazak, eşortman, don.
Uyu,
Ne? Açayım. Açılmaz ama bu. Açılmamış bak. Açılmıyor annem. Bitmiş bak. Bitmiş. O bitik. Öyle yani can dostlarım. Bugünlük de video bu kadar benden olsun. on dakikaya tamamlayayım. Azıcık daha durayım da. <laughs> Vallahi esas diyorum, yanında biri olmadı mı can dostlarım hiç konuşulmuyor yani. Ben konuşuyorum durduk yere. Aha, bu markete gösterdim. on iki tane sütü de masanın üstüne koyayım. Daha ıslak mendil alacaktım, unutmuştum. Hayırlı yarın onda. Öyle can dostlarım. Market alışverişine kızıyorsunuz ama vallahi ben hep şeye e, dediğiniz yasakla uyaraktan bir alışveriş yaptım. Yani şey yapmadım. Ne onun adı can dostlarım? Kızıyorsunuz ya şu markadan alın, şu markadan alın diye. Yani ona dikkat ederek aldım diye düşünüyorum. Haydi can dostlarım, kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Yorum yapmamız, yapmanız ücretsizdir. Ondan sonra cığımam. Hype puanına basmak ücretsizdir. Hype puanı basıyorsunuz can dostlarım. Pazartesi günü yenilenir. Pazartesiden pazartesiye kadar atabiliyorsunuz. Bir pazar günü kullanamazsınız. O hype'i de e, keşfete düşürmek için yarar, yani ona yarıyor. Öyle can dostlarım. Haydi kafanızı ağrıttıysam kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Burada akşam oldu. Haydi iyi akşamlar.